Hadi yürüyün dümdüz kuşların içine doğru yürüyün.
Açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor bunun. Baba uçamıyor.
Ha? Tamam boş ver, uçarlar onlar, uçarlar.
Bak uçtu işte.
Evet, sahile yaklaşmak yok. Biliyorum. Hadi yürü yürü, biz dürbüne gelmedik, yürü. Parka gidiyoruz hadi.
Bunlar balık balık koyma şeyleri.
Evet, oltan varsa oraya gelip balık tutabilirsin. Var mı oltan acaba?
Yok yok.
Alalım mı olta?
Alalım.
Tamam.
Ne zaman?
Önümüzdeki hafta alalım. Evet.
Baba sen
E, bugün zaten cumartesi, yarın pazar, hafta bitiyor. Çok denize yaklaşmayın, tamam mı?
Ben böyle. Aa, aa! Bak.
Evet, oraya gideceğiz şimdi biraz sonra onun yukarısına. Bak öndeki yeşil şemsiyeleri gördün mü?
Evet.
Onların yukarısında işte. Sağ ol abla. Sağ ol abla, teşekkür edeyim.
Ne baba o?
Yem yem.
Ne kuşu?
Kuşların yemi.
Ha. İçerideki kargalar.
Biz zaten mamaları alıyoruz şimdi.
Az önce kuş gördük ya, alıp gidiyor, atıyor.
O, değil mi? Ha?
Hı?
Değil mi? Ama az önceki işte gördük ya, böyle alıp atıyorsun işte.
Evet.
Bunların maması galiba. Değil mi? Hadi bir, iki, üç.
Yormayın kendinizi. Parkta oynarsınız şimdi biraz.
Yordum zaten ben kendimi.
Yordun mu zaten?
Evet. Orada deve var baba.
Yeterince yordun mu?
Hani nerede? Hani nerede deve var? Görüyoruz ya, göremiyorum baba. Hadi. Böyle yordum. Bak böyle korkan. Ne?
Ferit Korhan mı?
Evet.
<laughs>
Ne deve mi? Yok Ferit korkan.
Bak geldik.
Ferit şuradan.
Kız, parka geldik.
Gidelim hadi.
Nerede acaba bu park biliyor musun?
Ora!
Evet, oradan karşıya geçeceğiz şimdi, park orası.
Ha.
Bak. Emirgan Parkı yazıyor orada.
Gidelim, gidelim. Mısırcı mı o ne ya?
Ha?
Mısırcı mı o ne ya?
Mısırcı mı? Sen şimdi mısır mı? Mısır mı canın çekti? Her şeyi aldık. Bir mısır mı kaldı? Çantada taşıyacak şey kalmadı. Gel.
Alma o zaman. Eve gitmeyeceğiz zaten.
Almayacağım zaten evde. Dur, dur bekle.
Gitmeyeceğiz.